Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü videoda sizlere iş kurmakla alakalı bazı tüyolar verdim. Bu tüyolar farklı tüyolar. Bence bir dinleyin. Ön taraftan içinden küçük kesitler bıraktım. Videonun devamında güzel bilgiler var. Hayırlı günler, hayırlı zamanlar. Elinizde bir para olursa buraya başladığınızda sizi belli bir süre götürebilecek, size bu bilgileri elde etmenizi sağlayacak, ayrıca dayanma gücünüzü oluşturacak bir paranız olursa kendinizi küçük görmeyin, kendinizi basit görmeyin, kendinizi yetersiz görmeyin. Hepsini yapabilirsiniz. Şirket kurmak zor değil. Batmak, çıkmak bunlar da zor işler değil. Ödenmeyecek borç yoktur. Sebebini söylüyorum. Geri dönebilecekleri bir yerleri var. Sizin var mı? Mesela senin var mı geri dönebilecek bir yerin? yüz bin lira cebinde param var, iki yüz bin liram var, beş yüz bin liram var. beş yüz bin lirayı o işe yatırdın ve battın. beş yüz bin lira da içeri girdin. Geri dönebilecek bir yerin var mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bugün bir konu hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda parça parça tekrar çekeceğim. Fakat şimdilik ilk aşamada bazı konularda kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Birinci konumuz iş kurmak. İş kurmak için nelere dikkat etmeliyiz? Bu videoda size şunları anlatmayacağım. İşte gidin bir muhasebeci bulun, şunu yapın, ondan sonra malzeme alın, dükkan tutun, işte şu evrağı biriktirin. Bunlar internette bol bir şekilde bulunan şeyler. Ben size şimdi bir işin aslını anlatacağım. Şimdi ilk önce birinci olarak şunu yapın. Bir iş yapmak istiyorsanız önce o işin ne olduğunu öğrenin. Sonra kısaca onu nasıl yapabileceğiniz hakkında bir araştırma yapın. Ondan sonra küçük küçük denemeler yapın. Para kazanıp kazanamadığınıza bakın. Para kazanıp kazanamadığınıza baktıktan sonra sizi ne kadar ileri götürür, ne kadar geri götürür, burası size gerçekten karlı bir iş mi? Bunlara bakın. Bunları araştırın. Bunların hepsini yaptıktan sonra da tekrar oturup muhasebe yapın.
Bu muhasebe ne muhasebesi? Muhasebecinizle yapacağınız muhasebe değil, kendi iç muhasebeniz. Ben bu işi devamlı yapabilir miyim? Ben bu işi devamlı yapmak için mi yapıyorum? Yoksa iki yıl yapıp para biriktirdikten sonra kendi istediğim işe mi geçeceğim? Herkes size şöyle bir şey söyler. Sevmediğiniz bir işi yapmayın. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevmediğiniz bir işi iki yıl, üç yıl yapıp oradan para kazanıp sevdiğiniz bir işe geçiş yapabilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bazı işlerin kar marjları düşüktür. Bazı işlerde geleceğe çok uzun sürede ilerlemeniz gerekir. Mesela bir sahaf olmak isteseniz, ben işte yarın sahaflığa başlıyorum dediğinizde para kazanmanız sizin uzun bir süre alacaktır. Sadece kitap üzerinden bir şeyler yapmak istiyorsanız. Çünkü bilginiz, birikiminiz, elinizdeki kitap birikimi, yeriniz, elinizdeki kitaplar, bunların her biri önemlidir. Ama elinizde bir para olursa buraya başladığınızda sizi belli bir süre götürebilecek, size bu bilgileri elde etmenizi sağlayacak, ayrıca dayanma gücünüzü oluşturacak bir paranız olursa bu işte gerçekten başarılı olmaya devam edebilirsiniz. Bunları düşünün. Bunları niye düşünün diyorum. Konumuzun tekrar başına devam edelim. Çünkü herkes size sevdiğin işi yap, devamlı yapabileceğin işi yap. Devamlı yapmanıza gerek yok. Hayatınızı nasıl, şu anda ne iş yapıyorsanız yapın fark etmez. Farklı bir alana kaydırmak istiyorsanız ve kaydırmak için belki de bu videoyu izliyorsanız yarın tekrar başka bir şekilde başka bir işe kaydırabilirsiniz. Kendinizi küçük görmeyin. Kendinizi basit görmeyin. Kendinizi yetersiz görmeyin. Hepsini yapabilirsiniz. Devam edelim. İş kurmak çok zor bir şey değil. Şirket kurmak zor değil. Batmak, çıkmak bunlar da zor işler değil. Ödenmeyecek borç yoktur. Bunu bilin. Ama her zaman için temkinli ilerleyin. Şimdi size başka bir konuya parmak basacağım. Çoğu kişi, bu videoları çekenlerin çoğu ya da başarı hikayelerini anlatanların hepsi şöyle durumlar anlatıyorlar size. İşte cebinde yüz bin lirası vardı, elli bin lirayla şu işe girdi. İşte şu kadar borçla ilerledi. Sonunda şu imkanlara sahip oldu. Evet, bu tip olaylar gerçekleşiyor. Bu tip olayları yaşayanlar var. Ama başarılı hikayeleri anlatırken başarısızlık hikayeleri nerede onu bilmiyoruz. Onu bilin istiyorum.
Trendyol üzerinden bir örnek vereceğim. Bu benim birebir kendimin duyduğu değil ama inandığım bir arkadaşımın anlattığı bir mesele. Yani bana yalan borcu yok ve bunu toplu bir yerde anlattı. Kendi Trendyol'da gerçekten yüksek satışlara sahip bir sayfa ve bir fabrika sahibi bir arkadaşımızın yanına gelip abi siz nasıl bu şekilde kar ediyorsunuz diye soruyor. Ya kardeşim diyor, biz çatır çatır mal satıyoruz. Öyle para öyle para geliyor ki yani biz hesap edemiyoruz ne kadar bu kadar malın hepsini karla satıyoruz. Kar marjıyla satıyoruz. bire iki, bire üç ile satıyoruz. Arkadaşım tabi bire iki, bire üçü duyunca abi kargo maliyetlerini biliyor musunuz? Bunların geri dönüşleri, iadeleri, kırılanları, bunların hesabını yapıyor musunuz? Bakın sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor. Yok yok kardeşim merak etme diyerek başından gönderiyorlar. Sonrasında fabrikası olan bir firma, perakende toptan satışları olan bir firma Trendyol sebebiyle batıyor arkadaşlar. Trendyol'da satış yaparken batıyor. Çünkü kargo maliyetlerini hesap edemiyorlar. Kargo birikiyor. Kargo maliyetlerinin paraları birikiyor. Devamlı içeri gitmeye başlıyorlar. İadeler geliyor. Cezalar kesilmeye başlıyor. Ellerindeki stokları takip edemiyorlar bu sefer. Arada bir boşluk yaptıklarında ne kadar çok ceza yediklerini fark edemiyorlar ve büyük bir şekilde batıyorlar. Şimdi bunları bilmek ve bunların üzerine ilerlemek lazım. Herkes size merak etme, girişimci insan riski sever, atılır, atılım yapar. Bunları söyleyebilir ama çoğu, çoğu zengindir, babasından imkanı vardır. Ben de hiç kimseden yardım almadım. elli bin liram vardı, elli bin liramı koydum. O elli bin lirayla şunları şunları yaptım. Evet, gerçekten yapabilir. Hatta yapabilme olasılığı senden benden yüksektir. Sebebini söylüyorum. Geri dönebilecekleri bir yerleri var. Sizin var mı? Mesela senin var mı geri dönebilecek bir yerin? yüz bin lira cebinde param var, iki yüz bin liram var, beş yüz bin liram var. beş yüz bin lirayı o işe yatırdın ve battın. beş yüz bin lira da içeri girdin. Geri dönebilecek bir yerin var mı? Ya da bana işte babam bu borcu kapatır, annemden alırım borç, şuradaki arsamızı satarım, altındaki arabayı satarım, üç milyonluk arabam var diyebiliyor musun? Diyemiyorsanız temkinli ilerleyin arkadaşlar. Evet, gideceğiniz yere bir yılda, iki yılda, üç yılda gidemezsiniz. Belki on yılda gidersiniz, on beş yılda gidersiniz. Ama yirmi yıl geriye gitmekten iyidir.
Bunu da aklınızda bulundurun. İş kurmak meselesinde her zaman temkinli olun. Riskleri almanız gerektiği zamanlar karşınıza çıkacak. Buna hazır olmanız için cebinizde para olması lazım. Cebinizde para olursa, o işi biliyorsanız, o işin içerisinde ilerliyorsanız karşınıza çıkan o atılımları, o iş fırsatlarını görürsünüz ve elinizdeki parayı o zaman riske edersiniz. Ve yine de temkinli olarak. Belki borç alarak ama her zaman söylüyorum, temkinli olarak ilerlerseniz gideceğiniz yere on yılda varırsınız. yirmi, otuz, kırk yılda değil. Ya da hiçbir zaman ulaşamamak gibi bir sıkıntınız olmaz. Cümleten selamünaleyküm. Ben bu e, sayfayı açmaktaki amacım dediğim gibi anlatmıştım onu da. Sayfayı beğenirseniz, e, sayfayı takip ederseniz, videoları beğenirseniz hem daha fazla kişinin karşısına çıkar hem de senin, sizin benim gibi bu işlere girmek isteyen, iş kurmak isteyen insanları pohpohlayarak, hadi sen yaparsın diyerek ön plana atanlara en azından ya kardeşim bir sakin ol diyebilecek biri olsun istiyorum. Ben elimden geldiği kadar bunu yapacağım. Günü geldiğinde size atılın, koşun da diyorum. Ama günü gelinceye kadar bekleyin. Şimdi değil, belki yarın, belki öbür gün, belki de şimdi sizin için. Bilmiyorum. Onu siz bileceksiniz. Kimsenin sözüyle gaza gelmeyin. Selamünaleyküm.